Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Kıymetli kardeşlerimiz, geçen iki sohbet önce olacak, askere polise mukavemet göstermeyelim, bir ortalık karışırsa diye bir konuşma yapmış idim. Bu hususta tabii çok murat manayı anlamak maksadıyla soran oluyor, yazan oluyor, çizen oluyor. Bundan dolayı bizim konuşmalarımız şeffaf, niyetimiz açık. Ve lakin işte başka manalara çekmek isteyen de olabilir diye zaruri bir açıklama lüzumu hissettim. Evvela şunu belirtelim ki biz bu konuda zaten evvelden beri hassas olan insanlarız. Devletin bekası meselesine temas ettim. Devlet Bey'in 12 Aralık 2018'de yazılı basın açıklamasına dikkat çektim. Sonradan beka meselesini birkaç kere daha tekrarladı. Ve lakin kendi sözünde diyor ki efendim 1 Nisan itibariyle seçimin hemen peşine, yani 1 Nisan itibariyle ortalığı karıştırmak isteyenler olabilir. Yani olabilir de demiyor yani. Karıştırmak isteyenler var. Ondan sonra bunlara dikkatli olalım diye bir uyarıda bulunuyor. Devlet Bey normal bir insan değil. Devlet meselelerine hakim bir insan. Bunun üzerine, bu konuşmalar üzerine ben de bu konuşmayı yaptım. Ama benim konuşmamın evveli var. Mesela 3 Temmuz 2018'de Hayder'de yaptığım bir konuşmada diyorum ki yetkililer bu silahlanma işine efendim dikkat etsinler, bunun önüne geçsinler. Çünkü artık Kalaşnikov alan sokağa çıkıyor, işte boşanan karısını öldürüyor, sevgilisini öldürüyor, bilmem ne. Ama burada tabii hem bir cinayetler manzumesi var, hem de bu silahlanma nereye gidiyor? Bu insanlar bu kadar internetten silah satın alacak duruma gelirse yarın bir gün dış güçler bir iç savaş körüklemek istediklerinde bu çok kötü bir sonuç, yani sebebiyet verebilir. Bu konuyu 3 Temmuz'da yapmışım. Yani 2018. Sonra 17 Temmuz Hayder'de bir konuşmam var. Bunların hepsinin linklerini size atabiliriz, bulabiliriz. Bizim sitemizde var. Adem Aleyhisselam'ın iki oğlunun hayırlısı gibi olun. Bu ne? Bunu niye yapmışız? فَاِذَا دُخِلَ عَلَى أَحَدِكُمْ فَلْيَكُنْ كَخَيْرِ beni ke hayr ibne Adem. Yani Müslüman Müslüman ama diyorum bak PKK'dır, şudur, budur, FETÖ'dür, vatan işgal etmek isteyen dış güçlerdir, efendim terörist güçlerdir. Burada tabii ki seferberlik ilan edilecek. 15 Temmuz'da yaptığımız gibi hepimiz buna dahil ve müdahil olduk yani. Ama şimdi Müslümanı Müslümana vurdurmak, kırdırmak, işte Kürt, Türk, Alevi, Sünni, Şii, efendim Sünni bilmem ne, bu durumlara getirilmeye çalışılırsa biz elimizi kana bulaştırmayalım diyorum. Ondan sonra 19 Ekim 2018 bak tek tek söylüyorum. Hayder konuşmam. Bunları takip etmeden şimdi benim bu konuşmam hoppala nereden çıktı? Tombaladan çıkmadı bak burada gerisi var bunun. Hepsi 2018'de 4 tane konuşmam var. Orada da diyorum ki efendim 200 kadar kreş adı altında, çocuk okutuyoruz adı altında El-Kaide, IŞİD vari şeyler açılmış. Bunlara dikkat edelim. Bunlar işte terörizme destek verirler. Bunu söylüyoruz. Ondan sonra gelelim. Hadi ben bunları duymadım, senin siteni seyretmiyorum bilmem ne. 25 Ekim 2018 Habertürk. Habertürk'te alenen söylüyorum. Veys Ateş Beyefendinin programında çok büyük bir tehlike olan Selefilik akımı hızla ilerliyor. 2000 kadar dernek kurulduğunu ben haber aldım bazı bilgililerden. Ve bunlar Doğu'da, Güneydoğu'da, Adıyaman tarafında diyorum ama Adıyaman menzil cemaatini kastetmiyorum haşa. Onlar tasavvuf ehli, düzgün insanlar. Ama o bölgelerde efendim siyasi altyapı da olan şehirler var biliyorsunuz. Buralarda teşkilatlanıyor, örgütleniyor. Şimdi bunlar Selefici. Bir taraftan İran'ın beslediği Şii akımlar var oralarda. Onları da biliyoruz. Onlar da bayağı bir güce ulaşıyorlar. İstedikleri zaman mevlüt bahanesiyle, şu bu bahanesiyle kaç yüz bin kişi topluyorlar. Şimdi bunları düşündüğümüz zaman burada ateşle barut meselesi. Zaten PKK Marksist-Leninist akımlarında altyapısı orada. Bir de burada Sünni, Şii falan. Bak bunlara dikkat çekmiş. Daha 25 Ekim'de. Şimdi bu Alevi Sünni'yi tutturamadılar, Kürt Türk'ü tutturamadılar ama dini meselelerden ortalığı karıştırabilirler diyorum. Fezleke'ye gelelim. Son yaptığım konuşmam. Ne diyorum? Ne diyorum? Bak şimdi 1 Nisan'da diyorum Devlet Bey böyle bir şey yine karıştırmak isteyenler olabilir diyorum. Bunun içine dini bir sos da ekleyebilirler. Böylece lafıma dikkat edilirse, videom ortada. Diyorum ki bak, hiçbir hocanın, hiçbir şeyhin, hiçbir efendim böyle özel kurum, kuruluş bilmem ne, bunlar Devletin bekasının önüne geçemez. Biri çıkar cihat ilan ediyorum der. Biri çıkar mehdilik ilan eder. Biri çıkar falan zat rüyada gördü der, işte sokağa çıkılacak der. Veya bir grup sokağa çıkmış olur, öbürü kalkar buna destek vereceğiz der. Buradaki bu fitneyi, bu iç kargaşayı, tabi burada mutlaka dış güçler olur. Dış güçler olmadan olur mu? Yahudinin parmağının olmadığı bir şey var mı şimdi burada? Amerika oradan tetikte, Rusya'nın ajanları dolu, İran'ın ajanları dolu. Memleket ajan kaynıyor. Burada bu kadar işte efendim tehlikeli bir duruma gelinmişken dini argümanlar kullanılarak hocamız dedi, şeyhimiz dedi, şu buyurdu, bu buyurdu diyerek millet İslami bir şeyden dolayı sokağa çekilmek istenebilir. Bu da olduğu zaman asker polis buna müdahale etmek zorunda kalır. Asker polis devleti temsil eden kolluk güçleri asker ve polistir. Asker polis, FETÖ asker değildi ki. FETÖ bir avuç eşkıyaydı, askerin içine sızmıştı. Biz askeri polisi efendim FETÖ'cü diye lekeleyemeyiz. FETÖ'cüler vardı, defoldu gittiler. Hala da devletimiz, hükümetimiz çok titiz çalışıyor ve bunları ayıklıyor. Hala da bitmiş değiller. Ama şu anda askerin, polisin bu gibi iç hareketlere, iç hareketlenmelere karşı yapacağı efendim şey neye göredir? Bunu bastırma yönündedir. Sen şimdi asker, polis bunu bastırayım derken efendim bir hoca, bir şeyh, bir alim, bir kurum, bir kuruş kendi kafasına kalkıp da efendim işte din elden gidiyor, işte efendim bunlar Şiilik yapıyor, yok şu, şu Sünnilik yapıyor, bilmem ne bir şeyler diyebilir. Kana girmeyelim. Müslüman kanına girmeyelim, ortalığı karıştırmak isteyenler. Çünkü işte sarı yelekli meselesini misal veriyor yani Devlet Bey. Orada ekonomiden şey diyor, burada başka bir şeyden şey yapabilirler. Gavurların biliyorsunuz dış güçlerin her tarafı karışmak isteyen Siyonist güçler bir bahane buluyor. Bu olacak anlamına gelmiyor. Ama testiyi kırmadan tokatı atmak lazım. Sen bunu şimdi niye konuşuyorsun? Ben şimdi millet birbirine girdikten sonra gecenin kaçında efendim ey Müslümanlar buna karışmayın dememin bir manası yok ki. Ondan sonra insanlar rahatsız olduktan sonra, sıkıntıya düştükten sonra şimdiden ben diyorum bak bu yarın bir gün olacak bir şey bilmiyorum. Ama önümüzde böyle şeyler olabilir. Bu karıştırılmalar olabilir. En üst ağızdan devleti bilen insanlar bunu söylüyor. Ben mi söylüyorum? Ben mi başlatıyorum bu lafları? O zaman biz de buna bizi seven, Allah için hakikaten itibar eden insanlar var. Biz de bunlara diyorum ki kardeşim bak böyle şimdi Şeyh Efendi'ye ulaşılmıyor, şeyhin altından birileri bir mesaj atıyor, yüz binlere ulaşıyor. Yani hocamız, şeyhimiz, şuyumuz, buyumuz, kurum, kuruluş, şahıs hiçbir şey devletin bekasının önünde değil. Devlet yok, hiçbir şey yok.
Şu anda şu devlet olmasa biz burada ne namaz kılabiliriz, ne abdest alabiliriz ya? Bak PYD PKK'nın durumunu görüyorsun. Bugün TGRT'de bir haber vardı. Beni Said aşiretinin reisi konuşuyordu. 250 bin, 280 bin üyemiz var diyor. PYD gelmiş oraları işgal etmiş. Yani bugün daha haberde söylüyor ya. Irzımıza tecavüz ettiler diyor bu PKK PYD ya. Irzımıza tecavüz ettiler diyor ya. Şu durumu görmüyor musunuz? Duymuyor musunuz hiç habersiz? Yani diyor bütün hepimizden diyor asker almaya kalktılar diyor. Evinde diyor erkeği olmayanın kızını asker aldılar diyor ya. PKK'nın PYD'nin eline bir senin kızının geçtiğini düşünebiliyor musun ya? Onun için dış güçler, iç güçler her taraf efendim memleketi şu memlekete oyun etmek için FETÖ bitse ben size dedim FETÖ bitmedi ama yani bitmek üzere inşallah. FETÖ bitse Siyonizm bitmez. Bitmez. Onun için biz devletimizin yanında olacağız. Askerimiz, polisimiz devletimizin kolluk gücünü temsil ediyor. Zaten onlar iç kargaşayı bastırmak istedikleri zaman bir olayın üzerine lokal bir mahalli yer bir olayın üzerine gidildiği zaman yani sizi sakın kimse kolluk güçlerine karşı kışkırtıp da efendim bu olayların artmasına ve efendim kanlı sonuçlanmasına, kanlı bastırılmasına sebebiyet vermemesi için ben bundan önümüzdeki süreç için konuşuyorum. Efendim FETÖ'nün yaptığı FETÖ ne alakası var? FETÖ'nün darbesini kim durdurdu? Yine asker durdurdu, polis durdurdu. Kaç polis şehit oldu? Orada o kadar asker, 4'te 3'ü askerin Allah-u Alem katılmamıştır. Çoğu katılmamıştır. Zaten Ümit Paşa işte paşalar açıklama yaptı. Emir komuta yok, burada şu yok, burada yok. Ben bunu saatin 10'unda anladım. Saatin 9'unda 10'unda anladım FETÖ'nün kalkışını. Neden? Altyapım var, bilgim var. En nihayetinde biliyorum ki bu herifler bir yerlerde kümelenmiştiler. Onları biliyordum. Ama bunda askeriyenin tümünün katılmadığını, askeriyenin alet olmadığını, polisin alet olmadığını da biliyordum. Dolayısıyla bunu anlamayacak bir şey yok. Benim lafımda gizli kapalı bir şey yok. Sizi İslam adına istismar ederlerse, Allah din adına istismar ederlerse, çıkın Müslümanın çocuğuna karşı, o da asker polis Müslümanın çocuğu, Müslümanı Müslümana kırdırmaya çalışırlarsa, burada dikkatli olalım, bu fitnelere alet olmayalım. Maksadımız bundan ibarettir. Mesele devletin bekası olduğu zaman hiçbir şahsın, hiçbir tarikatın, hiçbir cemaatin, hiçbirinin esamesi okunmaz. Çünkü devlet kalmadığı zaman kimse ne namaz kılabilir, ne abdest alabilir, ne de ırzını, namusunu koruyabilir. Devletin bekası bu kadar mühim. Bunu bozmak için de ortalığı karıştırabilirler diyor devletimizin büyükleri. Bunlardan dolayı ben de kendi açımdan, kendi zaviyemden Efendim bu konuda bir açıklama yaptım. Ve bunun gerisinde de 3 Temmuz, 17 Temmuz, 19 Ekim, 25 Ekim. 4 tane önceki konuşmam var. Şimdi nereden çıktı? Ne nereden çıktı? 3 Temmuz'dan beri nereden çıktı? Ben geriden beri bu işleri takip ederek Müslümanlara bir öngörüyle beraber bir bilinç vermek istiyorum. Beni dinleyenler açısından etkili olduğunu, olacağını düşünüyorum. Efendim bir Müslüman bir Müslümanın kanına girmesin, devletimizin efendim bölünmesine, parçalanmasına hizmet etmesin. Ama sen din zannedersin, cemaatim zannedersin, tarikatım zannedersin, bilmem çıkarsın bir işin içine, ortasına. Ondan sonra onun ilanıyla, bunun ilanı, onun tweetine, onun mesajıyla ama sonra çok pişman olursun, iş işten geçer. Bunu böyle bir şeyler tekerrür etmesin diye Allah rızası için uyarıyorum. Konuşmamın manası bundan ibarettir. Başka manalar yüklemeye çalışanlar kötü niyetlidir. De bunu dillendiriyorlarsa da müfteri durumundadırlar. Benim maksadım vazıhtır. Bunu anlamayan artık kendi kendini sorgulasın. Böylece hepinizi, vatanımızı, milletimizi, bütün kutsallarımızı, bayrağımızı, hepinizin de, bütün sevenlerimizle beraber, bütün kardeşlerimizle beraber, hepimizin ailelerimiz dahil, sevdiklerimizle beraber Allah'a emanet ediyorum. Rabbim Kur'an'ın hıfzıyla cümlemizi muhafaza eylesin. Amin. O sallallahu aleyhi ve sellem Muhammedin ve aleyhi ve sahbihi sellem.